يَوْمَئِذٍ لَا تَنْفَعُ الشَّفَاعَةُ. O gün şefaat fayda vermez. O gün şefaat fayda vermez. Aracılık fayda vermez. Torpil fayda vermez. Ya ne fayda verir? Kim fayda verir? Nereden bize fayda gelir? İlla men ezine lehu Rahman. Ancak Rahman'ın kendisine izin verdiği peygamberler, sıddıklar, şehitler, alimler, salihler hariç. İşte bunlar وَرَضِيَ لَهُ قَوْلًا, Allah'ın konuşmalarından, sözlerinden, davalarından razı olduğu kimseler hariç. Yani şefaat edende aranacak şartlar ve bir de şefaat edilecek olanda aranacak şartlar. Bunları Allah belirleyecek. O gün rastgele şefaat yoktur. O gün şefaat totodan çıkmaz. O gün şefaat sayısal loto gibi oynanmaz. Kim dünyada fazla yalakalık yapmışsa şefaat ona verilmez. Kim dünyada daha güzel ağzını kıpırdatıyorsa ona şefaat yetkisi verilmez. Ya nedir? Allah belirleyecek o şefaatçileri. Kim şefaat edecek? Allah belirleyecek. Ve kime şefaat edecek? Allah belirleyecek. Başkası değil. Ve Allah onların sözlerini, onların davalarını bize anlattı. Ve dedi ki Allah'ın sözlerinden, yani davalarından razı olduğu kimselere şefaat edilecek. Yani davası bir olan kişi davası bir olan adama şefaat edecek. Dünyadayken Muhammed Mustafa'nın şefaatiyle, onun davasıyla hemhal olmamış, onun davasını omuzlamamış, onun getirdiği dini savunmamış kimse mahşer günü Muhammed Mustafa'nın şefaatini göremeyecek. Kokusunu bile alamayacak. Dünyadayken Ebu Bekir'in Sıddık'ın onun davasını gütmemiş, onun yolunu beğenmemiş, onun yapmış işleri, amelleri küçük görmüş adamlar Ebu Bekir'in davasını göremeyecek. Dünyada Ömer'i küçük görmüş, Ömer'in adaletini tanımamış, Ömer'i hiçe saymış adamlar yarın Ömer'in şefaatini göremeyecek.
Osman'ın edebini alamamış, Osman'dan utanmamış, Osman'ı kendisine seyit kılmamış adam yarın Hazreti Osman'ın şefaatini göremeyecek. Hazreti Ali ile kendisini hemhal etmemiş, onun ilminden faydalanmamış, onun cesaretiyle cesaretlenmemiş olan adam yarın Hazreti Ali'nin şefaatini görmeyecek. Alimlerin, sıddıkların, şehitlerin, salihlerin, Allah adamlarının, Allah davasının yolunu güden Allah dostlarının eğer hayatlarını kendisine örnek etmemişse, eğer onların hayatlarını kendilerine kılavuz etmemişlerse, eğer onların amellerine bakarak kendilerini de düzeltmemişlerse, o gün onların şefaatinden mahrum kalacaklar. Çünkü aranacak şartlar bellidir. Çünkü dava bir olacak, iman bir olacak, inanç bir olacak, hayat bir olacak ki o gün sen bir yere gelebilesin. Yoksa dünyadayken Muhammed'in davasını tanımamış olana o gün Muhammed'in şefaati yetişmeyecek. Allah buna izin vermeyecek. Hani biz her gün, her namazda Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum Ayet-el Kürsi'yi okuruz ya. İşte Ayet-el Kürsü'nün tam ortasında Allah Teala şöyle diyor: Men zellezî yeşfe'u indehu illa biizni. Kimdir onun yanında, onun katında o gün onun izni olmadan şefaat edecek olan kimdir? Allah soruyor. Her Ayet-el Kürsi okuduğunuzda Allah size soruyor. Kim size şefaat edecek? Eğer Allah ona izin vermese kim edecek? Yoktur ya Rabbi. Ya Rabbi yoktur. Şefaat seninle fayda verir ya Rabbi. Her şeyin sahibi sensin. Kul lillahi şefaatu cemi'a. De ki şefaatin hepsi Allah'ındır. Hepsi de Allah'a aittir. Allah kime dilerse ona verecek. Onun mülküdür. Dilediği adama verir, dilediği adama da bu yetkiyi vermez. Lehu mülkü semavati vel ard. Göklerin ve yerin hükümranlığı ona aittir. Mülk onundur. Mülkiyet onundur. Allah ne dilerse odur. Yeryüzünde, gökyüzünde, gelmiş olan alemde, gelecek olan alemde, bilinen ve bilinmeyen bütün alemlerde bütünüyle söz ve hakimiyet kayıtsız şartsız Allah'ındır. Celle Celaluhu. Mahşer günü de öyle olacaktır. Her şey onun sistemine göre kurulacaktır. يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْدِيهِمْ. Allah o kulların önlerinde ne var bilir. وَمَا خَلْفَهُمْ. Arkalarında ne var hepsini bilir. Önümüz nedir? Bizim önümüz Geleceğimizdir. وَمَا خَلْفَهُمْ. Bizim arkamız nedir? Dünya hayatımızdır. Yaşamış olduğumuz hayattır. Allah Teala hepsini bilir. وَلَا يُحِيطُونَ بِهِ عِلْمًا. Allah'ın ilmini ne peygamber, ne melek, ne alim, ne veli, hiç kimse idrak edemez.